Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Apo ve Alev cephesinde neler yaşanacak arkadaşlar? Alev ve Apo herkesi ters köşe yaptı. Bölümün son sahnesinde biliyorsunuz. Peki arkadaşlar, bu sahne neden çekildi diye soran arkadaşlar için büyük bir ihtimalle de bu sahne Pembe'nin rüyası olduğunu düşünüyoruz. Çünkü önümüzdeki geçtiğimiz bölümde arkadaşlar Alev ile Apo büyük bir kavga etmişlerdi ve açıkçası Alev'in ben Apo'yu affedeceğini düşünmüyordum. Dediğim gibi arkadaşlar, bu sahnenin rüya olma ihtimali çok yüksek. Önümüzdeki haftaki bölümde hep birlikte göreceğiz. Bu arada arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti önümüzdeki hafta bayram arasında olacak. Yayın hayatında olmayacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili buradan sizlerle paylaşacağım. Görkem ve Fatih cephesinde ise tabii ki de ilk etapta cicim aylarındayız ama dediğim gibi önümüzdeki bölümlere yakın adeta Görkem'in ne kadar değişeceğini ve Fatih'e dahi kafa tutacağını göreceğiz. Efsane sahneler bizleri bekliyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.